Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve afdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Arkadaşlar bugün yedi Temmuz iki bin yirmi beş. Şarkın Hikmeti Abdullah bin Mukaffa'nın Mirası otuz altıncı derse hoş geldiniz. Elinizdeki kitabın altmış birinci sayfasını açabilirsiniz arkadaşlar. Ben de buradan e, paylaşıyorum. E, evet arkadaşlar, şimdi bugünkü başlığımız El Fakru Mecmuatun lil Belaya. Abdullah bin Mukaffa bu başlıkta e, musibetlerin e, sebebi, ana sebebinin fakirlik olduğunu söylüyor. Yani fakirlik bütün musibetleri, belaları içinde ne yapan? Kendine çeken ve içinde toplayan bir sıfattır, bir beladır diyor. Ee, ve bu manada şöyle söylüyor. El fakru da'iyetun ila sahibihi makten nas. Öncelikle diyor ki fakirlik insanların fakir olan kişiye buğz etmelerine sebeptir. Ve huve meslebetun lil akli. Fakirlik aklı yok eder. Vel muru'eti, onuru, şerefi de yok eder. Ve mezhebetun lil ilmi vel edeb. Bilgi ve kültürü de yok eder, ortadan kaldırır. Ve ma'dinun littuhmeti, ve itham kaynağı olur. Bir yerde bir kötülük olursa hemen fakire atfedilir. Bu, bunu yapa, e, yap, yani bunu ancak o yapar, fakir kişi yapar diye denilir. Ve mecmuatun lil belaya, ve belaların, musibetlerin biriktiği bir artık e, bataklıktır. E, tabii ki arkadaşlar fakirlik hmm, yani e, İslam e, kültüründe ve İslam dininde fakirlikle mücadele edilmesi gereken bir fakirlik öyle bir sıfattır, öyle bir e, beladır, musibettir. Ortadan kaldırılması için e, bir e, Ortadan kaldırılmasını gerektiren birçok ayet, hadis, hadis var. Medeni devletlerin de e, mücadele alanıdır. Yani e, fakirliği ortadan kaldırmak anlamında. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da malumunuz kâdel fakru en yekûne kufran, yani neredeyse fakirlik küfre götürür, yani küfrün kendisi olur e, anlamında bir beyanı vardır Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. E, bu e, manada işte bütün bu kötülüklerin de e, sebebi e, olduğunu söylüyor kim? Abdullah bin Mukaffa. Şimdi diyor ki وَمَنْ نَزَلَ بِهِ الْفَقْرُ وَالْفَاقَةُ, fakirlik, fakat, yoksulluk, fakirlik ile müptela olan bir kişi lem yecid budden min terkil haya. Yani hayalı olma imkanı olmuyor. Evet. وَمَنْ ذَهَبَ hayâuhu, hayası yok olan kişi zehebe muru'etuhu, sururuhu. Evet, sevinci de yok olur. Yani onuru, şerefi olmayan kişi nasıl sevinir? وَمَنْ ذَهَبَ سُرُورُهُ مَقُتَ. Kimin sevinci, mutluluğu yoksa sürekli hmm, umutsuz, sürekli mutsuz falan ise insanlar tarafından ne yapılır? Sevilmez. Makute. Hatta buğz edilir. وَمَنْ مَقُتَ اُذِيَ. Her kim bu mebuz edilirse kendisine eziyet de edilir. وَمَنْ uziye, kendisine eziyet edilen kimse, her kimse hazine, üzülür. وَمَنْ hazine فَقَدْ ذَهَبَ عَقْلُهُ وَاسْتُنْكِرَ حِفْظُهُ وَفَهْمُهُ. Her kimin aklı, akli yeteneğini kaybederse, yani aklını kullanma imkanı kalmamışsa, evet, üstünkire hifzuhu ve fehmuhu, idraki, kavrayışı da reddedilir. Yani o kişi insanlar tarafından makul karşılanmaz, akıllı, idraklı, anlayışlı sayılmaz. Tabii ki üzüntü arkadaşlar hakikaten e, yani fakirlik de, üzüntü de bir beraberinde birçok musibeti, felaketi getirir. E, ama e, bunlara teslim olmamak lazım. Şimdi normalde hani herkes üzülür.
Ee, üzülmezse hani insanda bir problem var diye düşünülür ve öyledir de. Ama önemli olan nedir? Ee, o üzüntüye kendisini kaptırmamaktır. Şimdi insan fakirlikle de e, ne yapılabilir? İmtihan edilebilir. Evet, malı, mülkü, sahip olduğu her şeyi birden kaybedebilir. Bu, bu, bu da normal bir şey. Ama önemli olan ona teslim olmamak. Sürekli e, çabalamak ve e, gayret etmek, e, muhtaç olmaktan kurtulmaya çalışmaktır. Peki, وَمَنْ اُصِيبَ فِي عَقْلِهِ وَفَهْمِهِ وَحِفْظِهِ. Her kim ki aklında, idrakinde, kavrayışında e, bir problem varsa ve bu bunları yitirme de müptela olursa, imtihan edilirse, kâne ekseru kavlihi ve amelihi fîmâ yekûnu aleyhi lâ lehu. İlginç bir şey. Yaptığı işlerin çoğu ve söylediği sözlerin çoğu aleyhinedir, lehine değildir. Yani ne yaparsa yapsın aleyhine döner. Bu e, genellikle böyle olur. فَاِذَا اَفْتَقَرَ رَجُلُ Bir kişi muhtaç olursa ittehemehu men kâne lehu mu'teminen. Daha önce kendisine güvenen e, kimseler artık güvenmez olur ve onu suçlar. Ve esâ'e bihi zanne men kâne yazunnu bihi hasenen. Daha önce kendisine hüsnü zan besleyen kişiler bu defa suizan besler. Fe izâ eznebe gayruhu zannuhu. Başkası bir kötülük yaparsa, günah işlerse işte bu fakir yapmıştır büyük ihtimal diye onu suçlarlar. Ve kâne littühmeti ve sû'izzanni mevdi'an ve e, suizanla ve suçlamanın merci'i, kaynağı, mekanı adedilir. وَلَيْسَ مِنْ خَلَّةٍ هِيَ لِلْغَنِيِّ مَدْحٌ اِلَّا هِيَ لِلْفَقِيرِ عَيْبٌ. Zengin için bir övülme kaynağı olan e, şeyler, hasletler fakir için kusur addedilir. Nasıl? Açıklamasını yapıyor. Ve inkâne şuca'en, eğer cesursa, kahramansa sümmiye ehvece. Ona ne denilir?
Ona saçmalar e, denilir ve e, bu e, işte e, tedbirsiz ona denilir. Evet. Nereye gitti? Bir dakika arkadaşlar. Evet. Tamam. Ee, ve in kâne cevaden, eğer cömertse sümmiye mufsiden, bu malını yok ediyor, bozguncudur. Ve in kâne halimen, eğer sabırlıysa sümmiye zayıfen, ona zayıf denilir. Ve in kâne vakuren, ağır başlıysa sümmiye beliden, ona aptal denilir. Ve in kâne lesinen, eğer konuşkansa sümmiye mihdaren, ona geveze denilir. Ve in kâne samuten, eğer sessiz, suskunsa sümmiye hayyen. Hayy arkadaşlar, e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da tanımıyla insanlar, çevredeki insanlara uyan kişiye ayyi denilir. Yani insanlar iyilik yaparsa o da iyilik yapar, kötülük yaparsa o da iyilik yapar. Kendi fikri, aklı, kararı e, ve e, düşüncesi yoktur. Sürekli kuyruktur başkasına. İşte hani burada da eğer suskunsa o zaman ona ne denilir? Ya bu bir şey bilmez, cahildir diye denilir. Evet, bir diye başlığımız arkadaşlar el-mevtu rahat. Ölüm kimileri için istirahattır aslında. Kurtuluştur. Ve kâne yuqalu, denilirdi ki men ibtuliye bi maradin fi cesedihi la yufarikuhu. Kendisinden ayrılmaz, bedeninden ayrılmaz bir hastalığa yakalanan bir kimse ev bi firakil ahibbeti vel ihvan, ya da dost ve akraba, arkadaştan ayrılma ile imtihan edilirse ev bil gurbeti haythu la ya'rifu mebiten ve la maqilen ve la yercu iyaben, yani nerede geceleyeceği, nerede istirahat edeceği ve dönüşü, dönüş ümidi olmayan olmayan bir gurbetle imtihan edilen kimse, ev bifakatin tattarruhu ilel mesele, ya da istemeye mecbur kılacak bir fakirlikle müptela olursa, işte bu kimseler için el hayatu mevtun, yaşamak ölümdür, vel mevtu lehu raha, ve ölüm de onlar için kurtuluştur diyor. Yani öl, bu tür e, sıkıntıları yaşama, bunlarla imtihan olma diyor. Ölmek daha hayırlıdır. Tabii ki yani ölümü kendimiz istemeyiz. Ee, burada maksat bu e, sıkıntıların e, büyüklüğünü göstermek. Yani tahammül edilmezliklerini açıklamak içindir. Yoksa hani o zaman öl, git kendini öldür demek istemiyor. Evet arkadaşlar, e, istiyorsanız Abdullah bin Mukaffa'nın e, tecrübelerinden ve hikmetlerinden bugün de bu kadarıyla yetinelim. Bir sonraki derste buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.